Josephine's Tarot'tan selamlar. Bugün sizlerle bir konu hakkında kısa bir açılım paylaşacağım. Bakalım durum neler, bizim kaçırdığımız, göremediğimiz ya da farklı bir bakış açısıyla görebileceğimiz mesajlar neler arkadaşlar. Biraz Azize'nin sırrı açılımına benzeyecek. Ama tabii bunlar Lenormand kartları olduğu için tam olarak öyle olmayacak. Şöyle. Bir de sonuç kartı alacağım. Bir de üstüne şunu alacağım. Şurada dursun. Bakalım arkadaşlar. <clears throat> Evet. Detayların sizin için oldukça önemli olduğu, detaylara bakmanız gereken, hatta belki de bakıyor olduğunuz, artık bir şeylerin zaman olarak bir yarış halinde olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın, bir şeyleri hızlı hızlı halletmeye çalışıyor olabilirsiniz. Detayları kaçırıyor olabilirsiniz ya da detayları yakalamaya çalışıyor olabilirsiniz. Bir aradığınız, araştırdığınız bir şey olabilir. Eski zamandan olabilir. Bu konu gündemde. Bu konuyla ilgili bir açılım bu. Eğer buna uyumlanmıyorsanız dinlemek zorunda değilsiniz. Şöyle ki geçmişteki yazışmalar olabilir. Geçmiş, çok fazla geçmiş enerjisi alıyorum. Bir kadınla ilgili, bir kadının ya da etken olduğu, bir kadının yazdığı bir şeyleri araştırıyor olabilirsiniz. Peki. Bir kadın zamanında sizi bir şeyden engellemiş olabilir. Ve bunun sebebini veya bununla ilgili bir şeyleri araştırıyor olabilirsiniz. Bu çok spesifik bir mesajdı. Herkes uyumlanmak zorunda değil. Etkisi artan olay arkadaşlar, birinin bu konuyla ilgili kişinin size sadık oluşu. Size gittikçe daha da bağlanıyor. Etkisi azalan olay durumun riski. Yani risk azalıyor.
Ve devam ediyorum. Herkes tarafından bilinmeyen şey sizin veya bu konunun biri tarafından, dışarıdan biri tarafından takip ediliyor oluşu. Yani ya sizseniz hayatınızda farkında değilsiniz. Birisi sizi takip ediyor gizli gizli, yani kötü anlamda değil, sadece ne yaptığınıza bakıyor, tilkiniz var. Veya bu konuyla ilgili dediğim gibi dışarıdan bir takip var. Herkes tarafından bilinen ilahi planlama, ilahi, yani bunun kaderinizde olduğu, bu olayın yaşanması gerektiği veya bir düğün, bir evlilik durumu da söz konusu olabilir konuyla bağlantılı. Ve sonuca bakıyorum arkadaşlar. Sonuç burada bir kadın çıktı. İkinci kadın olabilir bu. Veya arzuları, tutkuları temsil ediyor olabilir. Şu yukarıdaki kadınla bağlantılı. Yani aynı kişi olabilir. Arzu, tutku. Ya da bu insanın ikinci karakter ve bunun tilkiyle bağlantısı olabilir. Ve tilkiden bir şeyleri, haberleri alıyor olabilir. Peki bakalım. Burada arkadaşlar sizin için oldukça güzel bir gelişme olacağını görüyorum. Bu konuya dair bir haber geleceğini görüyorum. Bir takım kağıt işleri varsa bunların iyi sonuçlanacağını görüyorum. Bu şekilde geldi. Eğer bir eylem bekliyorsanız eylem geliyor. Ve bir dileğiniz varsa da gerçek oluyor arkadaşlar. Açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.